Yurt dışı hayallerinizi gerçeğe dönüştürün, vize rehberi. Hayatınızda yeni bir sayfa açmak, farklı kültürleri deneyimlemek ve yurt dışında yaşamak mı istiyorsunuz? Bu video, vize süreçlerinin karmaşıklığını aşmanıza ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürmenize yardımcı olacak. Yurt dışında yaşamak için ihtiyacınız olan vize türlerini, başvuru süreçlerini ve en kolay ülkeleri adım adım açıklıyoruz. Yurt dışında yaşamak için birçok vize türü bulunmaktadır ve hangi vizenin size uygun olduğu, yaşam amacınıza göre değişiklik gösterir. Çalışmak, okumak, yerleşmek, aile birleşimi yapmak, girişimci olmak veya emekli olmak. Her bir amaç için farklı vize seçenekleri mevcuttur. Çalışma vizesi, yurt dışında bir iş bulmanız ve o ülkede çalışmanız için gereklidir. Bu vizeyi alabilmek için genellikle bir iş teklifine sahip olmanız ve işvereninizin sizin adınıza başvuruda bulunması gerekir. Gerekli belgeler arasında iş sözleşmesi, diploma ve mesleki yeterlilik belgeleri bulunur. Öğrenci vizesi, yurt dışında bir eğitim kurumunda, üniversite, dil okulu ve B, eğitim almak isteyenler için gereklidir. Bu vizeyi alabilmek için öncelikle bir eğitim kurumundan kabul almanız ve finansal yeterliliğinizi kanıtlamanız gerekir. Bazı ülkeler dil yeterliliği de isteyebilir. Oturum vizesi, belirli bir süre veya süresiz olarak yurt dışında yaşama hakkı verir. Bu vize, yatırım, aile birleşimi, emeklilik veya özel yetenek gibi farklı gerekçelerle alınabilir. Oturum vizesi almak, genellikle diğer vize türlerine göre daha karmaşık ve uzun bir süreçtir. Aile birleşimi vizesi, yurt dışında yaşayan bir yakınınızın yanına yerleşmek isteyenler için gereklidir. Bu vizeyi alabilmek için evlilik, ebeveynlik veya diğer aile bağlarınızı kanıtlamanız gerekir. Aile birleşimi vizesi, genellikle oturum vizesiyle birlikte verilir. Girişimci veya yatırımcı vizesi, yurt dışında kendi işini kurmak veya yatırım yapmak isteyenler için gereklidir. Bu vizeyi alabilmek için detaylı bir iş planı sunmanız ve yeterli finansal kaynağa sahip olduğunuzu kanıtlamanız gerekir. Bazı ülkeler belirli bir yatırım miktarı da isteyebilir. Emeklilik vizesi, emeklilik geliriyle yurt dışında yaşamak isteyenler için gereklidir. Bu vizeyi alabilmek için belirli bir finansal yeterliliğe sahip olmanız ve sağlık sigortası yaptırmanız gerekir. Emeklilik vizesi, özellikle sıcak iklime sahip ve yaşam maliyeti düşük ülkelerde popülerdir.
Vize başvurusu yapmak karmaşık görünebilir, ancak doğru adımları takip ederek bu süreci kolaylaştırabilirsiniz. İşte vize başvurusunun temel adımları. İlk adım, yaşam amacınıza en uygun vize türünü belirlemektir. Çalışmak, okumak, yerleşmek. Hangi amaçla yurt dışına gitmek istediğinizi netleştirdikten sonra, ilgili vize türünü araştırmaya başlayabilirsiniz. Vize başvurusu için gerekli belgeler, vize türüne ve ülkeye göre değişiklik gösterir. Ancak, genellikle pasaport, başvuru formu ve fotoğraf gibi temel belgeler istenir. Ayrıca finansal yeterlilik kanıtı, eğitim veya iş belgeleri gibi ek belgeler de gerekebilir. Bazı ülkeler, vize başvurularını online olarak kabul etmektedir. Online başvuru, süreci hızlandırır ve kolaylaştırır. Başvurunuzu online olarak yapmadan önce, gerekli belgeleri tarayarak dijital ortama aktarmanız gerekebilir. Vize başvurusu için genellikle bir randevu almanız gerekir. Randevular, vize başvuru merkezlerinden veya konsolosluklardan alınabilir. Özellikle yoğun dönemlerde randevu bulmak zor olabilir, bu nedenle erken randevu almanız önemlidir. Randevu gününde gerekli belgeleri teslim etmeniz ve başvuru ücretini ödemeniz gerekir. Bazı durumlarda, vize memuruyla bir mülakata katılmanız da istenebilir. Mülakatta seyahat amacınızı ve niyetinizi açık ve dürüst bir şekilde ifade etmeniz önemlidir. Vize başvurunuzun değerlendirilmesi, ülkeye ve vize türüne göre değişiklik gösterir. Değerlendirme süreci boyunca sabırlı olmanız ve başvurunuzun durumunu düzenli olarak takip etmeniz önemlidir. Vize başvurunuzun sonucu, genellikle e-posta veya posta yoluyla bildirilir. En kolay ülke kavramı, kişisel faktörlere bağlı olarak değişir. Yaşam maliyeti, vize kolaylığı, dil engeli ve kültürel uyum gibi faktörler, ülke seçiminde önemli rol oynar. İşte yurt dışında yaşamak için en kolay ülkelerden bazıları. Portekiz, düşük yaşam maliyeti, kolay vize süreçleri, özellikle D yedi vizesi, ılıman iklimi ve İngilizce konuşma oranının yüksek olmasıyla öne çıkar. Emekliler ve uzaktan çalışanlar için ideal bir seçenektir. Başvuru sahipleri, D yedi vizesi almak için Portekiz'de konut satın alır veya kiralar. Ayrıca en az sekiz yüz yetmiş euro aylık pasif gelirlerini kanıtlarlar. D yedi vizesinin ardından başvuru sahibi, Portekiz'de çalışma hakkıyla iki yıllık bir oturma izni alır.
İspanya, kültürel benzerlikleri, iklimi ve vize kolaylıklarıyla Türk vatandaşları için cazip bir seçenektir. Yaşam maliyeti Portekiz'e göre biraz daha yüksek olsa da, İspanya'nın sunduğu yaşam kalitesi bu farkı kapatır. İspanya'da çalışmak isteyen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının İspanyolca'da, Visado Nacional olarak geçen ulusal vizeye başvurmaları gerekmektedir. Tayland, düşük yaşam maliyeti, sıcak iklimi ve misafirperver insanlarıyla bilinir. Ancak, vize süreçleri ve kültürel farklılıklar bazı zorluklar yaratabilir. Tayland çalışma iznine başvuru yapmak için iki çeşit vize bulunmaktadır. Tayland çalışma iznine başvuru yapacak kişilerin tek girişli doksan gün süreli veya çok girişli bir yıl süreli vize türlerinden birini seçmeleri gerekir. Başvuru sahibi istediği çalışma izni vize türlerinden birini seçerek başvurusunu tamamlayabilmektedir. Tayland çalışma iznine başvuru yapılmasının ardından Tayland Ankara Büyükelçiliği ve İstanbul Fahri Konsolosluğu başvuru sahibinin vizesinin veya çalışma izninin onaylandığını e-posta yoluyla bildirir. Meksika, düşük yaşam maliyeti, kültürel zenginliği ve coğrafi yakınlığıyla dikkat çeker. Ancak, güvenlik sorunları ve dil engeli göz önünde bulundurulması gereken faktörlerdir. Uzun süreli Meksika çalışma vizesi, çalışma izinli Meksika geçici oturum vizesidir. Uzun süreli olan vize Meksika'da yüz seksen günden fazla çalışma yapacak olan kişiler tarafından alınmalıdır. Uzun süreli Meksika çalışma vizesi ile Meksika'ya giriş yaptıktan sonra otuz gün içerisinde Meksika Ulusal Göç Enstitüsü'ne başvuru yapılarak oturum izni alınması gerekmektedir. Vize süreçleri ve şartları sürekli değişebilir. Bu nedenle, vize başvurusu yapmadan önce güncel bilgileri konsolosluk veya vize başvuru merkezlerinden teyit etmeniz önemlidir. Yanlış veya eksik bilgi, vize başvurunuzun reddedilmesine neden olabilir. Yurt dışında yaşama hayallerinizi ertelemeyin. Bu videoda öğrendiğiniz bilgilerle, vize süreçlerini aşabilir ve yeni bir hayata başlayabilirsiniz. Harekete geçme zamanı. Hangi vize türünün size uygun olduğunu belirleyin. Gerekli belgeleri toplamaya başlayın. İlgili ülkenin konsolosluğu veya vize başvuru merkezi ile iletişime geçin. Yurt dışı hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için ilk adımı atın. Bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Yurt dışı yaşamla ilgili daha fazla bilgi ve ipucu için bizi takip etmeye devam edin. İstediğiniz spesifik bir ülke var ise, o ülke ve tüm vize çeşitleriyle ilgili video hazırlanmasını istediğinizi yorumlara yazın.